Selamlar. Kuru patlıcan dolması tarifimle geldim. dört tane orta boy soğanı yemeklik olarak doğrayıp bir buçuk çay bardağı zeytinyağının içinde kavuruyorum. Onlar kavrulurken dört tane bu şekilde sarımsağı ayrı bir şekilde doğruyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra ilave ediyorum sarımsakları. Bu önemli bir püf noktası. Soğanlar ve sarımsaklar yumuşayınca salçaları ilave ediyorum. Salçaları da biraz kavurduktan sonra daha evvel suda ıslattığım ve birkaç kere yıkadığım iki çay bardağı kadar pirinç ilave ediyorum karışıma. Pirinçleri de karıştırıyorum. Yarım çay bardağı sıcak su ekleyerek şöyle bir iki dakika sonra ocağın altını kapatıyorum ve iç harcımızın soğumasını bekliyorum. İç harcımız soğurken biz patlıcanları ve biberleri haşlayalım. Toplamda yirmi beş yirmi altı kadar patlıcan ya da biber kullanabilirsiniz bu tarif için. Kaynamış suyu ekliyorum ve yumuşayana kadar pişiriyorum. Daha sonra birkaç tur yine soğuk suyla yıkayarak acısının çıkmasını sağlıyorum. Burada taze nanelerim var, iç harç için doğradım. Ve bir takım baharatlarım var. Tüm malzeme listesini videonun altındaki bilgi kutucuğuna yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Benim harcım bu şekilde hazır oldu. Şimdi doldurmaya başlayalım. Hazırladığım dolmaları harcı kavurduğum tencereye diziyorum. Ben az miktarda yaptığım için tek sıra halinde dizmem yeterli oldu. Fakat üst üste de koyabilirsiniz. Sorun olacağını düşünmüyorum.
Tenceremi ocağa alıyorum. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi dolmaların yarısına kadar gelecek şekilde sıcak su ekliyorum. Bu aşamada ben üzerine nar ekşisi, sumak vesaire eklemiyorum. İç harcındaki baharat lezzeti için yeterli oluyor ama dilerseniz ekleyebilirsiniz. Üzerine bir tabak kapatıyorum. Önce yüksek ateşte, ardından yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Tam bir saat boyunca pişiriyorum. Piştikten sonra önce üzerindeki tabağı alıyorum. O şekilde soğumaya bırakıyorum. Bakın şu an ılık dolmalarım. Ve bunları şimdi servis tabağına alalım. Gerçekten tadıyla, tuzuyla, baharatıyla çok dengeli, lezzetli bir sarma oluyor. Birçok tarif denedim. Bu tarifte karar kıldım ve biliyorsunuz ben bu tarifle sipariş de alıyorum. Sizlerle paylaşmaktan da mutluluk duyuyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız çok memnun olurum.